Sizce başörtüsü problemi neden çözülemiyor?
Yani halk cahil bırakılıyor, ondan dolayı eğitim sistemi çok kötü. Ayrıca insanların çoğu iktidara oynuyorlar yani. Bu dönemlerde böyleyken geçmişte iktidar bambaşkayken başka insanlar bambaşka şekilde hareket ediyorlar. Para neredeyse insanlar oraya göre hareket ediyorlar yani.
Yani şimdi başörtüsüyle okumak isteyen <clears throat> kızlar okuyamıyorlar. Sizce bu problem nasıl çözülür?
Başörtüsüyle okumak isteyen kızlar okumasınlar zaten. Çünkü onların okumak gibi bir isteği yok demek ki.
Neden sizce?
Çünkü zaten okumak isteyen insan biraz gelişmiş olur ve bu işin başörtüsüyle bir kumaşla alakalı olmayacağını bilir yani.
Madem alakalı değil o zaman başörtüsüyle de okumak bir şey fark etmez.
Çok şey fark eder. Bakın, başı kapamanın 75 milyon türlü çeşidi vardır. Ben size bir baş kaparım. Gayet güzel bir şekilde kaparım ve kimse de benim kafamda türban ya da herhangi bir şekilde bir kendi kişisel inancıma ait herhangi bir şey olduğumu fark etmez. Ama kaparım. Bakın etrafınıza bakın, Yemen'de, Afganistan'daymış gibi insanlar başlarını kapatıyorlar. Bunun ayrı bir art niyet olduğunu insanlar görmek zorundalar yani. Neden bu başörtülerin hepsi aynı desene sahip, aynı desinatörler tarafından çıkıyor? Neden üzerinde bir tane dünya barışı ile ilgili bir işaret yok? Hiç bunları düşündünüz mü?
Mesaj taşımadığı için mi?
Mesaj asıl mesajı taşıdığı için. Asıl mesaj insanları tek tek kılıf, üniforma gibi, bayağı üniformadır türban ya. Askeri üniformadır yani türban.
Peki başörtülülerin de başörtüsüzler gibi üniversitede okuması sizce daha büyük bir barış simgesi değil mi?
Şimdi ayrım daha fazla oluyor. Türbanlı girdiği zaman işin içine, o zaman mesela ben Marmara Üniversitesi'nde okuyorum. Geçenlerde sınıfa, müzik öğretmenliğinde okuyorum bu arada. Geçenlerde sınıfa türbanlı bir bayan girdi. Yanımızda da bir tane şapkalı bir arkadaş vardı. Hoca onun şapkasını çıkartmasını rica etti sınıfta. Şapkasını çıkartmasını rica edince şapkasını çıkartan kıza dolayısıyla hocaya kalkıp karşı çıktı. Türbanlı kız girebiliyor, ben nasıl şapkamla giremiyorum diye. Bu iş bunun sonu yok. O zaman dazlak, o zaman kafasına dövme yaptırsın girsin, herkes girsin. Böyle bir şey olamaz.
Giriyorlar zaten.
Hayır, giremiyorlar. Hiç kimse giremiyor. Biz giremiyoruz. Biz öğretmenlik fakültesindeyiz. Hiçbir şey yapamıyoruz biz. Türbanlı da girmesin o zaman biz hiçbir şey yapamıyorsak. Şapkamızı çıkartıp takıp giremiyoruz yani.
Yani şimdi siz başı açık giriyorken başörtüsüzün girememesi çok mu normal?
Ya ben şiddetle karşıyım. Başörtülü zaten kişilerin değil üniversiteye girmesine, bu ülke içerisinde barınmasına da karşıyım aynı zamanda.
Neden? Dini inancı onların.
Dini inancını insanlara bu kadar belli etmek zorunda kimse değil. Bakın ben belli ediyorum. Siz benim ne olduğumu biliyor musunuz? Bir sorun bana dini inancımı.
Dini inancı belli etmesini gerektiriyorsa.
Dini inancımı sorun bana.
Yok, öyle bir terbiyesizlik yapmam da.
Ama onlar sormamıza fırsat vermeden belli ediyorlar. Onlar zaten asıl terbiyesizliği yapıyorlar.
Hayır, dini bunu gerektiriyorsa
Dini onu gerektiriyor. Nasıl, neyi gerektiriyor?
dini örtünmesi gerektirir.
Başını kapat. Tamam, örtülsün. Ben dedim size 75 milyon çeşidi var örtünmenin dedim. Ben örtünmeye karşı değilim ki.
Bunu nereden biliyorsunuz 75 milyon örtünmenin olduğunu? Gördüğünüzde öyle biliyorsunuz değil mi?
Bakın, alın buyurun bakın. Bu tarafta var işte bayağı pembe kafasını kapamış.
Evet, farklı bir şekilde örtmüş değil mi?
Farklı bir şekilde şapka bakın.
Demek ki forma gibi değilmiş yani.
Saçın 5000 çeşidi var bakın. Bu da türban sayılır. Benim saçımdan ne anlıyorsunuz şu anda siz?
Hayır, yani çeşidi var diyorsunuz. Şuradan dolayı diyorsunuz.
Böyle de bir saç var yani. Bunu da türbanlara örnek olarak gösterebilirsiniz.
Evet, yani bunları gördünüz ki öyle söylüyorsunuz. Demek ki forma gibi değil. Herkes aynı şeyi giymiyor demek.
Herkes aynı şeyi yapıyor. Türban takılıyor. Aynı desende, aynı bakın çeşit aynı bakın. İçine böyle kapatıyorlar. Alınlarını da kapatıyorlar.
Peki başörtülülerin başörtüsünü çıkartmak da tek tip insana
Ayrıca bakın türbanın sosyal yaşamı engellediğini biliyor musunuz? Mesela bu kız nasıl atletizm yapsın?
evet engelleniyor. Biz de onu konuşuyoruz.
Ya da bu kız nasıl şeyle uğraşsın, spor şeyleriyle uğraşsın? Ya da ne bileyim resim nasıl yapsın? Tek bir çeşit bir insanın resmi yapılabilir mi? Türbanlı bir insanın 35 açıdan da resmi aynıdır biliyor musunuz?
Bunlar yapılamıyor çünkü engelleniyor.
Hayır yani zaten çarşaflı bir kadını her açıdan aynı şekilde çizersiniz yani <laughs> bunun bir figür.
Bu ama siz modelliği tartışıyorsunuz, ressamlığı değil.
Hayır yani bu insanlara sanat manat falan hiçbir şeyle uğraşamaz bu insanlar, anlatabiliyor muyum? Ne teknik.
Neden?
Bundan dolayı bakın çarşaflı bir insanı çizmeye çalışın. 360 dereceden de aynı şekilde çizilir o.
Hayır işte siz modellikten bahsediyorsunuz. Ressama model olan bir insandan bahsediyorsunuz.
Hayır, bir mesleğin bir dalından bahsediyorum. Yani kısıtlanıyor. Sonuçta neden kadın kapatıyor? Erkek kapansın.
Kapansın.
Kapansın. Yalnız bakın kapansın ama asla düşünceyi kapatamazlar. Biliyor yani bunu bütün ülke bunu çok iyi biliyor yani.
Evet, asıl zaten sorduğumuz soru.
İnsan kılıftan kılıfa girebilir ama asla düşünceyi kapatamazlar. Yani ben birçok bayan arkadaşım var, konuşuyorum mesela, isteyerek kapanmadıklarını söylüyorlar. Mecburen aile baskısı, töre, örf ve adetlerden dolayı kapandıklarını söylüyorlar. Ha, isteyerek de yapan olabilir ama sonuçta kafasının içindeki düşünce apayrıysa dışarıya yansıyan kime alakadar eder yani. Rica ederim.